Herkese merhaba, yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün kahvaltılık bir tarif hazırladım. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Böyle kıymalı minik porsiyonluk çörekler hazırladım. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Ve çöreğimin hemen yapım aşamasını sizinle paylaşıyorum. Hamurum için şöyle bir paket instant mayam var. Eğer böyle mayanız yoksa, büyük paketlerde kuru maya varsa 1,5 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanmak istiyorsanız da yarım paket kullanın. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunları şöyle elimle hafif karıştırdım. Son olarak unumu ekleyeceğim. Unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Tek seferde eklemeyeceğim. Böyle elime yapışmayan, hafif böyle yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. İlk önce unumun yarısını ekledim. İhtiyaç duydukça un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Hamurum hazır. Şöyle kıvamını göstereyim. 5,5-6 su bardağı un yeterli oluyor. Yani siz böyle 5 su bardağından sonrasını kontrollü şekilde ekleyin. Şimdi mayalanmaya bırakacağım. Mayalanma süresi odanızın ısısına göre değişebilir. Yaklaşık 1-1,5 saatte mayalanacaktır. Hamurum mayalandı. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir toparlıyorum. Bir tane fırın tepsisine aldım. Tabanını sıvı yağ ile yağladım. İsterseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bezelerimi alıyorum. Bezelerimi çok büyük almayacağım. Tabanının böyle çok kalın hamur hamur olmasını istemiyorum. Şöyle aldım. Elimle yuvarlıyorum. Tepsimin içerisine alıyorum. Tamamı bitene kadar bu şekilde hazırlayacağım. Şöyle. Aralarına böyle çok az boşluk bırakıyorum. Çünkü birazcık tepside de mayalanacak. Hafif üzerinden de bastıracağız. O yüzden çok böyle birbirine yapışmasın.
Bezelerimi hazırladım. Şimdi üzerini kapatıyorum. Ben harcını hazırlayana kadar üst harcını tepside mayalamayı bırakacağım. Şimdi üzerine sürecek olduğum harcımı hazırlıyorum. Burada 500 gram yağlı kıymam var. İçerisine 2 orta boy kuru soğanı elimle doğradım. Robottan geçirmenizi tavsiye etmem. Bu şekilde böyle daha çok sulanıyor. Cıvık bir kıvam alıyor. 3 tane tatlı biber. 5-10 dal maydanozum var. Bunu ekledim. Tuz ekliyorum. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir dolu tatlı kaşığı kullandım. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı acı pul biber. Yine acısını da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Acı yapmak zorunda da değilsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Veya sevdiğiniz farklı baharatları da ekleyebilirsiniz. Şimdi bunları güzelce yoğuruyorum. İç harcımı da hazırladım. Şimdi böyle şekillendireceğim. Şöyle harcımı da göstereyim bakın. İlk önce hafif şöyle üzerlerinden bastırıyorum. Böyle çok sert, güçlü değil. Böyle hafif bastıracağım. Daha sonra üzerlerine böyle kıymalı harcımdan alıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Elimle dağıtıyorum. Ve tamamının üzerine bu şekilde hazırlayacağım. Kahvaltılık çöreklerim hazır. Önceden ısıttığım 200 derece fırında pişireceğim. Pişme süresi fırınınıza göre biraz değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirmenizde fayda var. Çöreklerim fırından çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.